Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Çok güzel zamanlar geçiriyorsunuzdur. Evet canlar, e, mucizelerle dolu zamanlarınız olsun diliyorum. Ve bugün sizlere Kasım ayında kalbimdeki kişiyle beni ne bekliyor açılım yapmak istiyorum sizler için. Kalbinizdeki kişi sizi Kasım ayında neler bekliyor? Ve hemen kartlarınızda karmaya başlayacağım. Siz dilerseniz burayı sardırabilirsiniz. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, kartlar hazır canlar. Açılıma hemen başlayabiliriz. Öncelikle Kasım ayının güncel enerjisiyle başlayalım. Yani ana enerjisiyle, kalbinizdeki kişiyle. Hmm, güneş. Güneş canlar, çok güzel bir mesajla başladık. Güneş, keşfetmek ve zafer. Al işte. Canlar, ben ne diyebilirim? Çıkan <laughs> mesajlar yani kalbinizdeki kişiyle canlar birbirinizi keşfedeceksiniz. Zafer sizin olacak. Başaracaksınız. Kavuşacaksınız ve artık güneş sizin için doğacak. İşte o kavuşma anı geldi. Kasım ayında kavuşuyorsunuz. Mesajı var burada. Ya da Kasım ayı zafere götürecek olaylarla karşılaştıracak sizi. Ondan sonra işte zafer sizin olacak ve güneş sizin için doğacak. Ama çok önemli bir ay zaten on bir on bir portalinde unutmuyoruz. Ee, gerçekler e, birbirine birbirini yansıtmak ve yeni başlangıçlar. Şimdi canlar, Kasım ayında tekrar hani işte tabii on bir on bir portalin de etkisiyle gerçek bir aşkla birbirine bağlı olan herkes birbirini gerçekten çok derinden hissetmeye başlayacak tekrardan. Durum her ne olursa olsun. Burada artık hani birbirinize karşı daha derinleşerek o aşkı hissetmeye başlayacaksınız. Şu anda sizler dahi hissetmiyorsanız o his birden gelecek, yükselecek içinizde.
Ve işte bu duygular da yani kalbinizdeki kişiyle alakalı duygular da size ayna tutacak ve canlar hani gerçekten şunu söyleyeceksiniz. Ya ben hala seviyormuşum onu. Ya da ya hala e, hala dönmesini istiyormuşum. Aynı o da sizin gibi. Öyle bir e, bağlantı kuracaksınız ki on bir on bir portalinin etkisiyle de aynı, aynı zamanda. İşte ya ben onu seviyorum galiba. Ben onu ya da onu hala seviyorum. Ben onu istiyorum. Ve bu aşk canlar böyle derinden gelen bir aşk hissedilecek olan. İgnore edilemeyecek, mantığa kaçarak e, sabote edilecek bir duygu halinde değil, gerçek anlamda kendini belli edecek bir aşktan bahsediyor burası kalbinizdeki kişiyle karşılıklı ve bu da tabii ki ikinizin arasında yeni başlangıçları getirmeye başlayacak. Çünkü bu aşka kayıtsız kalmak artık mümkün olmayacak. Hiçbir şey yapmadan durulamayacak canlar. Çünkü o denli hissedilecek, o denli kuvvetli bir duygu olarak hissettirecek aşk karşılıklı birbirinize. Canlar yine zafer ve tamamlanma ve mutlu edici dönüşümler söz konusu. Mutlu edici değişimler söz konusu. Büyük bir değişim, sürpriz değişimler söz konusu olabilir. Canlar ikinci kez zafer. Bu Kasım ayının konusu zafer. Zaten e, dündü galiba ya da evvelsi gündü canlar. Benim için canlar, benim için gün o kadar e, tempolu geçer ki. O yüzden haberlerin bazen hani gün olarak sıralamasını karıştırabiliyorum. Benim günüm sabahtan başlar işte e, klinik psikolojisi e, klin, hocamın, klinik psikoloji hocamın kliniğine giderim. Oradan e, kendi eğitim vermeye giderim vesaire vesaire. Ondan sonra özel seanslarım olur derken hani e, <laughs> çok fazla insanla görüşme halinde, irtibat halinde olduğum için ama ya bir gün ya da iki gün oluyor canlar. Yalan olmasın, yine bir ikiz alev çiftimiz evlilik adımları attı. Ve bu yıl beşinci ikiz alevimiz benimle beraber canlar kavuşan, evlenen, yani tamamlanan. Kavuşanlar çok oldu ama beş kişi, dördü evlendi. Bir kişi de evlilik için adımları attı canlar. Yani artık artıyor, giderek artıyor, giderek çoğalıyor çok şükür. Ve bu zaferde inşallah sizler için de canlar zafer olsun. Elbette bu açılım ikiz alev dual ruh açılımı değil, herkes için geçerli bir açılım. Ama kavuşma kapıları açık canlar. Ve yavaş yavaş herkes bu kapıdan geçsin inşallah ki burası da onu müjdeliyor. Zafer sizlerle olacak. <clears throat> Ve en yüksek alandan size ışık geliyor. Bu yine kutsanmak canlar. Yine e, ilahi sistemin e, size e, ışığı, ışık dolu günler göndermesi ve destek göndermesi. E, Ve tam olarak da nerede ihtiyacın varsa o ışık orayı şifalandıracak. Yani artık tam bir şifalanma da yaşayacaksınız. Artık yani yarım kalmış hiçbir mevzu kalmayacak. Neresi şifalanması gerekiyorsa oraya destek olması üzere ışık gönderilecek canlar. Tıpkı burada gözüktüğü gibi böyle ilahi bir el kafanıza ya da işte yaralarınıza dokunur gibi bir şifa gerçekleşecek. İnşallah. Ve işte burada yine canlar kısır döngünün son bulduğunu gösteriyor. Bakın burada kalbinizdeki kişinin pasifliğini simgeliyor. Ya da ikinizin arasındaki bağlantının pasifliği bu. Çünkü tılsım e, şövalyesi hareket etmeyen tek şövalyedir canlar. Atı durur. Hani atı harekette değildir. Ata binmiştir ama bir türlü gelmiyordur. Bu durumda olan herkes işte bakın burası bitiyor artık. Bu pasif süreç bitiyor ve burada bir dönüşüm gerçekleşiyor. Çok güzel mesajlarla başladık. Hemen ilk haftasına da bakalım. <clears throat> Affetme. Öncelikle ilk haftada canlar hissedeceğiniz, içinizde, kendi içinizde hissedeceğiniz, otomatik olarak hissedeceğiniz enerji şu olacak. Ben onu affettim. Affediyorum. Evet. Yani yaşadığım her şeyi kutsuyorum ve yaşadığım her şey çok değerliydi ve ben onu affediyorum ve serbest bırakıyorum. Ve böyle mutluluk duygusu hissetmek içinizde. Hatta canlar yeni başlangıç hisleri de hissedebilirsiniz. Hayata yeniden başlama isteği ve hatta teslimiyet ve tevekkül enerjisinde yeni başlangıçlar yapma enerjisinde mesela hani her şeyi geçmişte bırakmak, geçmişte şifalandırarak arkada bırakmak gibi duygular içerisine girebilirsiniz. Bu duyguları siz hissedebilirsiniz. Ve bu da tabii ki hani aslında tevek, teslimiyeti başardığınız ve bırakma enerjisini başardığınız, tamamladığınızı gösterir. Şimdi teslimiyete de geçebiliriz. Bırakma enerjisi zaten bana göre teslimiyet canlar. Teslimiyete çıkıyor çünkü bırakma enerjisi. Ama e, bu da aşama aşamadır. Yani mesela bırakma enerjisine başlarız, işte teslimiyete başlarız canlar. Zaman zaman düşüşlerimiz olur. O daha tam olmamıştır ama giriş yapmışızdır. Yani o teslimiyet kapısından girmişizdir ama daha gelmemiz gereken yere gelmemişizdir. O da yoldur. Tamamlanmak için o teslimiyet aşamasında ya da teslimiyet mertebesinde tamamlanmak için de yol vardır canlar. O yüzden de o e, tamamlamak üzere ulaşmamız gereken yere gidene kadar da bir süre vardır. Burası diyor ki işte vardın, yani tamamladın orayı artık ve tamamen özgür hissedeceksin kendini. Ve aynı şekilde de karşı tarafta hayatında bazı konularda bunu başaracak gözüküyor canlar. Ve e, böyle şey geçiyor canlar sizin için. Hani e, hani gününüzü yönettiniz, gerçekten anda kaldığınız, mutlu hissettiğiniz, aslında başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadığınızı hissettiğiniz zamanlar, ilk haftası.
Tabii tarot enerjidir. Bazılarınız da bu iki hafta sonra olabilir. Bazılarınız da hatta bir ay sonra olabilir canlar. Hiç belli olmaz ama e, bu enerjiler çok yakında hissedeceğiniz enerjiler. Hatta bazılarınız belki şu anda bile hissediyor olabilirsiniz. Aşağı yukarı e, bu duygular başladığında ya da başladıysa zaman ona göre hissedebilirsiniz kendi içinizde akışı nasıl ilerleyeceğini. Gerçekten canlar hani hatta ilk haftasında böyle e, şey var. Bir böyle e, nasıl desem hani bir insanla tanışabilirsiniz. Bu da belki bir işaret izleyici. Bir insanla tanışabilirsiniz. Bu insan e, size böyle beyaz yalanlar söylüyor olabilir. Hani e, değiş yani ve siz bunun farkında olabilirsiniz. Bu kart bana hep Şener Şen'i hatırlatır canlar. Hani aslan kadar aslan. Yani böyle bir insan karşınıza çıkabilir. Ya da hatta belki bu kalbinizdeki kişi olabilir. Belki size adım atacak ama yine böyle beyaz yalanlarla. Ve bu sefer eskiden hani kafanıza takıyordunuz. Bu sefer artık kafanıza takmayacaksınız. Gülümseyeceksiniz. Çünkü daha farklı bir boyuttan baktığınız için ya da artık olaya daha farklı bir açıdan baktığınız için işte belki bu da olabilir. Ama e, böyle bir keyifli bir zaman düşün yani canlar. Hani hiçbir şey umursamadığınız ve size her şey aslında e, keyifli geldiği, komik geldiği ya da tatlı geldiği bir zaman dilimi düşünün. Olaylar biraz da sizin nasıl baktığınızla alakalı olur canlar. Yani gerçekten dramatik gözlükler takıp dramatik bir şekilde bakarsanız beyaz yalanlar bile size çok dramatik görünebilir. İşte e, yalan söylediği, değer vermiyor vesaire vesaire. Tabii bu yalanın boyutuna göre değişir burada ama hani beyaz yalanlardan bahsediyor. İşte dediğim gibi aslan kadar aslan. Bunun gibi durumlardan bahsediyor. Ve e, veya işte canlar hani e, yani daha komedi gözlüğü takarsanız ama bu olaylar size daha komik gelir. Gerçekten hayata nasıl baktığınızla alakalı. Her şey için geçerli değil ama e, belirli şeyler için. Yani bu gerçekten önemlidir. İşte gerçekten hani size zaten sizde ruhunuz rahatladığı için artık hani kendi içinizde mutluluğu keşfettiğiniz ve kendi içinizden o mutluluğu hissettiğiniz için dışarıdaki bazı olaylar gözünüzde büyümeyecek, onu büyütmeyeceksiniz, irdelemeyeceksiniz. Böyle tatlı bir an, tatlı zamanlar yaşayacaksınız. İkinci haftası. Burada canlar kalbinizdeki kişinin hayatında bir yanlış insan çıktığını duyacaksınız. Bakın bu da olabilir. Belki de buradaki hani bu yalancı enerjisi kalbinizdeki kişinin hayatında bir yalancıdır. Hani o kişiyi e, kalbinizdeki kişiye yalan söyleyerek e, hayatını tutmaya çalışıyor olabilir, oyalıyor olabilir gibi gibi durumlar. Burada bir yalancı e, yani bir yanlış insanın pardon yanlış insanın kalbinizdeki kişinin hayatından çıktığını ve hatta e, sonsuza dek e, gideceğini görüyorsunuz ve hatta şu düşünce geçiyor aklınızdan. Zaten bu mutlaka bir gün olacaktı, işte bak vakti geldi, nihayet gerçekleri gördü ya da nihayet gerçekler ortaya çıktı. E, Ve bu da ikinizin arasında çözümler getirecek diyor. Evet. Aslında şöyle, kalbinizdeki kişinin hani zaten hayatındaki yanlış insanı görebilmesi için canlar, yani nasıl desem, sağlıklı bir e, sağlıklı bir mantıkla görmek. Yani mantıklı düşünse aslında o kişinin yanlış olduğunu görecek ya da yaşadığı, içinde bulunduğu durumun yanlış olduğunu görecek. Böyle bir düşünce var içinizde. İşte şimdi bunu gördüğünü duyuyorsunuz siz. Kalbinizdeki kişinin. Ve onunla ilgili hayatında bir ayrılık haberi alıyorsunuz canlar. Resmi bir ayrılık. Yani eğer bu ikinizin arasındaki engel mesela işse, işle alakalı partneri varsa partnerin, partnerinden ayrıldığını duyacaksınız. Ve burası gerçekten bakın enerjiniz, yani mutlu oluyorsunuz siz açıkçası. Hani çok net verdi. Burada iki defa mutluluk kartı canlar. Bir de hani spiritüellik aynı zamanda şunu da hissedeceksiniz, işte kader. Yani kader böyle işliyormuş demek ki diyebileceğiniz bir olay bu. Ve ve kalbinizdeki kişinin de işte ama hala siz sırtının dönük olduğunu, yani aslında şöyle bir şey canlar, yavaş yavaş kendini size gösteriyor, belli ediyor ama daha tam adımlar yok. Hani bir nevi sanki pişman ya da sen haklıydın gibi bir enerji çalıştırıyor ama daha itiraf yok. Ama siz anlıyorsunuz. Yani evet bak dediğime geldi ya da bak gördü gerçekleri. Ee, şimdi işte ya da geçmişteki hatalarını gördü ya da belki uyardınız, uyarmıştım, inanmamıştı gibi durumlar. Şimdi e, burada hani sen haklıydın gibi bir kendini gösterme şekli var ama yine de daha bir itiraf yok çünkü sırtı dönük. E, ama e, yine de canlar siz bu durumdan epeyce mutlu oluyorsunuz. Yani mutlu olduğunuz bir durum. Çünkü bir yerde sizin haklılığınızı sanki ortaya çıkarıyor gibi ya da e, ya da işte değerinizi anlamasını sağlayan bir durum olduğu için aslında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on bir, on bir portali buradaki on, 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 on birinci ayın onunda da onu attı zaten. Bu arada canlar on birinci ayın onunda seminerim var. E, telepati ile ilgili. Telepati ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım bir seminer olacak. E, ve telepati bilimsel tarafı, gerçeklik tarafı, ruhani tarafı vesaire her şeyini didik didik konuşacağımız ve sizlere teknikler de göstereceğim bir seminer olacak. Katılmak isteyen, ilgilenen herkes davetlidir. Altta WhatsApp numarası geçeceğim. O WhatsApp numarasından bütün bilgileri ve detayları alabilirsiniz.
Ve gelelim bir sonraki haftaya. Güneş, işte güneş orada doğuyor canlar ve pasif süreç son buluyor. Aktif bir enerji başlıyor. İşte burada çünkü kalbinizdeki kişi artık bütün düşüncelerini değiştiriyor. Fikirleri değişiyor. Sizinle ilgili düşünceleri değişiyor. Kararları değişiyor. Çünkü burada dediğim gibi bir, bir, bir durumla yüzleşiyor. Yani bir gerçek ortaya çıkıyor. Ee, ve e, burada sizin hayallerinizin de gerçekleşmeye çok az, az kaldığı bir süreçte sistemde size şöyle bir mesaj verdi. Ee, kendini geri çekme. Sen, sen de pasif kalma. Rahatlıkla kendini gösterebilirsin. Hatta kendini göster mesajı var burada. Ve on bir on bir portalinde de yüzü döndü işte canlar. Görüyorsunuz bakın burada sırtı dönük, burada yüzü dönük. İşte bu. Burada eylem var. Tabii bu tam on, on birinci ayın on birinde olması gerekmiyor canlar ama aşağı yukarı az önce de bahsettiğim gibi zamanı o şekilde hissedebilirsiniz. Zaten birbirinizi çok yoğun hissedeceğiniz ve kalben ve üçüncü gözünüzde telepati yapacağınız bir zamandan bahsediyor. Tam bir arınma süreci canlar. Bakın burada en büyük arınma artık gerçekleşiyor. Ve kalbinizdeki kişi canlar yani burada artık yüzü dönüyor. Kendini size gösteriyor. Ve e, hatta güçlü bir şekilde gerçekten size gelip haklıydın da diyebilir. Ya da ben hata yaptım, ben seni istiyorum ya da belki de canlar hani e, tamamen platonikseniz mesela ya e, ben sana gelmek istiyorum e, gibi mesaj atabilir. Yani sana gelmek istiyorumdan kastım hani gel tanışalım ya da buluşalım, e, zaten tanışıyorsunuz buluşalım gibi. Ya da size duygularını itiraf etti. Ve ama işte canlar bakın şöyle bir şey var. Ee, kalbinizdeki kişi her neyi arkasında bırakıyorsa burada iki defa yan yana düşmanlık verdi. Ve üçüncü kişiyi verdi. Kıskançlık, düşmanlık hani sizin aranıza girmeye çalışıyor. Ama canlar enerjiniz o kadar yüksek ki giremiyorlar. Burada mesela evet e, müdahale etmek isteyebilirler. Enerjilerini belli etmek isteyebilirler ama fakat canlar sizin umurunuzda dahi olmuyor. İşte yine buraya dönüyorum. Dedim ya hayata nasıl bakarsan öyle görürsün. Ve burada bir yerde hani geçmişte belki de seni çok üzen, yaralayan konular artık seni o kadar üzüp yaralamayacak. Çünkü daha farklı bir açıdan baktığın için olaylara. Ve şimdi artık şu saatten sonra senin için o üçüncü kişilerin ne yaptığı, ne söylediği hiç önemli olmayacak. Yüksek, en yüksek bir enerji frekansındasınız. <clears throat> Frekansını, frekans, frekansındasınız ve giderek daha da yükseliyor. Canlar hep enerji, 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 full enerji. Yani tam bir şifa işte gerçekleşiyor. Bir sonraki haftada da ertelemeler ve yeni başlangıç.
Ve canlar hani şöyle hiç e, endişeniz olmasın. <clears throat> Artık kalbinizdeki kişi geçmişe dönmeyecek. E, yeni başlangıç kararı alıyor hayatında ve bunu sonuna kadar götürecek. Bu sefer dönüş yok. Bu sefer hani kimse onu artık ikna edemez. Bu sefer hani geri geçmişe dönemez. Bitti artık dediği ve sizinle yeni surlara yelken açtığı bir döneme giriyorsunuz. Yepyeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Hani bu konuda endişeleriniz olabilir, olmasın. Hmm, ve işte bu kartta diyor ki hiçbir korkun olmasın. Yalancılar ve ihanet edenler ya da maske takanların gerçek yüzleri mutlaka bir gün çıkar. İşte canlar burada gerçekten bir yalancı var ve bu yalancı ortaya çıkıyor net. Ya da yalanlar ortaya çıkıyor. Bu da olabilir. Yani e, geçmişte belki başka şeyler döndü. <clears throat> Sizin bilmediğiniz yalanlar döndü ortalıkta. Ya da başka bir şey var, e, yalan kalbinizdeki kişinin hayatında belki bun, bunlar çıkacak ortaya gibi gibi. Yani burada bir şey, bir gerçek ortaya çıkıyor. Bu da sizin zaferiniz oluyor. Bu, bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla da bütün son puzzle parçası da yerine oturuyor ve çözümler. Ee, ve yeni yeni yenilik çok var canlar. Şöyle yeni yerlere gitmek, yeni kararlar almak, gerçekten e, yeni başlangıçlar yapmak. Bazılarınız belki hani e, yepyeni bir yerde yepyeni başlangıç yapma kararı alabilirsiniz. Çünkü eğer burada durursak bizi rahatsız etmeye devam edecekler diye bir düşünce geçebilir. Ve böyle bir karar alabilirsiniz ya da daha hani böyle e, yeni başlangıç yapanlar için, hani daha geçmişte hiçbir şey yaşamayanlar ve daha yeni yeni e, sevgili olacak olanlar için de mesela e, belki birlikte bir seyahate çıkmak ya da bu birlikte hani başladığınız bu sevgililik durumun e, yolculuğu olabilir. Hani bunu anlatıyor ama yine de burada bir e, şey var. Hani yeni başlangıç yaparken yine de bir strateji yapmak. E, bu yeni başlangıcı nasıl yapalım? Kendimizi daha koruma altına alarak, bu negatif insanlardan ve onların etkilerinden uzak durarak. Ama yine de şu var canlar, korunuyorsunuz. Yani artık dediğim gibi hiç kimsenin ne söyleyeceği ya da ne yapacağı pek umur, umurunuzda olmayacak. Çünkü koruma kartı da çıktı, korunuyorsunuz. Ve Kasım ayı aynı zamanda kim ektiyse onu biçeceği ay olacağını da söyledi. Ve son haftasına bakalım canlar. Yine yolculuk çıktı. Bazılarınızda gerçekten yolculuk söz konusu. İki, iki defa yolculuk çıktı canlar. Yani burada bir yolculuk söz konusu. E, yola çıkabilirsiniz. Birlikte bir yerlere gidebilirsiniz ya da dediğim gibi gerçekten birlikte bir yere gidip yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ha şu da olabilir canlar. Belki farklı şehirlerde ya da farklı ülkelerdesiniz ve e, buluşmak için yola çıkabilirsiniz. Bu da mümkün.
Ve canlar e, nihayet artık hani e, konuya gelmek diyor bu kartta. Hani nihayet artık kavuşmak ve nihayet artık hani ikinizin arasındaki durum hakkında konuşmak. Yani o bunun hakkında hiç konuşulmamış sanki gibi. Ya da konuşulması gerektiği gibi konuşulmamış sanki. Ve canlar alacağınız cevap şu olacak. Evet, bu ikinci görüşte aşktı. Yani birçoğunuz bunu duyabilirsiniz. Çünkü hani nihayet konuya geldik. Evet, ne hissediyorum senin için? Evet, başta belki hani kalbinizdeki kişi böyle söyleyebilir. Başta bu kadar yoğun hissetmiyordum ama ben zaman içerisinde seni ne kadar sevdiğimi anladım. Zaman bana bunu gösterdi veya bunu öğretti. Ya da canlar şu da olabilir. Ben ilk görüşte seni fark etmemiştim ya da ilk görüşte sana bir şey hissetmedim ama ben sana şimdi deli gibi aşık oldum diyebilir. Bu da mümkün. Ya da canlar hani e, evet aslında ben seni çok sevdim, ben sana çok aşık olmuştum ama hani e, şartlar el vermiyordu, uzaklaştım, mantığa kaçtım fakat kaçamadım. Bak işte şimdi hani e, sana kalbimle, aşkımla geliyorum gibi bunu duyabilirsiniz. Ama daha çok bu tatta olacak gözüküyor canlar. Sonrasında canlar çok güzel, <laughs> çok güzel geçecek zamanlar. Yani şöyle söyleyeyim, hani birlikte sanki canlar bakın burada bir para yağmuru var. Yani kalbinizdeki kişinin belki alacağı hakları varsa ve eline büyük bir miktar para geçebilir ya da zaten parası olabilir. Ee, ne kadar herkesin uzaklaşma isteği ve birlikte vakit geçirme isteği. Seyahat de çıktı canlar. Muhtemelen mümkünse hepiniz için ya da çoğunuz için bu insanla siz bir tatile gideceksiniz gözüküyor. En azından bir tatil planı yapılacak. Herkesten, her şeyden uzakta sadece birbirinizle vakit geçirdiğiniz ve çok güzel vakit geçirdiğiniz bir yere gitmek. Böyle sessiz bir yere ve sadece baş başa kalabileceğiniz ya da birbirinizi yaşayabileceğiniz bir yere. Çünkü buna ihtiyaç da var sanki. Yani böyle bir durum vardı. Kasım ayı aynı zamanda da bunu müjdeliyor. Canlar çok güzel çıktı. Gerçekten çok güzel çıktı. Kasım ayı, Zafer ayı, sınavların başarıldığı ve e, emeklerin ödüllendirildiği, karşılık bulduğu bir ay olsun hepiniz için diliyorum canlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenimin bütün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir yola çıktım barış sevgiliye, kalbime şifa bir çift göze. Ruhum döndü divaneye, yuvamda gül bahçesine. Bir aşk doğdu derinimde, yaksa döndürse de beni küle, varlığım zaten senden ibaret. Bin kere ölsem doğarım yine senle. Bir aşk doğdu derinimde, yaksa döndürse de beni küle, varlığım zaten senden ibaret. Bin kere ölsem doğarım yine senle. Ruhumda eksik olan parçam sen, her alemde tamamlandım diğer yarım. Yaradanım dünyam döndü cennete. Ruhumda eksik olan parçam sen, her alemde tamamlandım diğer yarım. Yaradanım dünyam döndü cennete. Kaybolmuştum ben koskoca evrende. Nefes almak meğer ne güzelmiş böyle. Seninle başladı, seninle bitecek bu mutlu sonlu hikaye. Kaybolmuştum ben koskoca evrende. Nefes almak meğer ne güzelmiş böyle. Seninle başladı, seninle bitecek bu mutlu sonlu hikaye.